28 Aralık 2015 Pazartesi, haftanın ilk günü bugün, ilk Yeşil Bülteni. Yeşil Bülten'de gündemimizde sokağa çıkma yasakları ve çatışmalar olacak ama genelde pek de göz önünde olmayan bir tarafından bakmaya çalışacağız. Hangi vesileyle? Cuma günü de aktarmıştık sizlere, Hayvan Hakları İzleme Komitesi ve Yeryüzüne Özgürlük Derneği çatışmalı alanlarda hayvan haklarıyla ilgili gözlemlerde bulunmak üzere ve oralarda inceleme yapmak üzere Diyarbakır'a gidecekti hafta sonu ve orada sokak hayvanlarının durumuyla ilgili de bir rapor hazırlayacaktı. Abluk altındaki şehirlerin barınakları da yine ziyaret kapsamındaydı. O ziyaretlere ilişkin bir telefon bağlantısıyla başlayacağız Yeşil Bülten'e. Burak Özgüner, Hayvan Hakları İzleme Komitesi Koordinatörü telefon attığımızda. Burak, hoş geldin.
İyi yayınlar Utku.
Teşekkür ediyoruz. Evet Burak, öncelikle şunu soralım. Bir program vardı önünüzde. Bu program dahilinde gerekli ziyaretleri yapabildiniz mi? İstediğiniz yerlere ulaşabildiniz mi?
Şöyle söyleyeyim, bizim programımız dahilinde biz ilk olarak Amed'e geldik 2 gün önce ve şu anda 27 gündür abluk altında olan Sur'da halen çatışmalar yaşanıyor. Devlet çok ciddi bir katliam yapıyor. Biz Amed'de Sur'daki sokak hayvanlarını dün besledik. Beslemek üzere Sur'un Yasaklı Mahallesi, Altı Mahallesi'nin haricindeki mahallelere gittik. Oradaki sokak hayvanlarına mama dağıttık. Ancak şöyle söyleyeyim, yani büyük ihtimalle bu yasaklı olan 6 mahallede, abluk altında olan mahallede ki bütün hayvanların ben göç ettiğini düşünüyorum. Çünkü Sur sokakları, yani yasaklı olmayan mahalleler şey içinde, sokak kedisi kaynıyor sokaklar ve çok ciddi mama sıkıntısı yaşanıyor şu anda Sur'da. Çünkü dün dağıttığımız mama çok yetersiz kaldı. Buradan da çağrıda bulunalım izleyicilere. Çok ciddi bir mama sıkıntısı var. Şu anda ben Mardin'deyim. Mardin barınağından çıktık. Mardin'de biliyorsunuz Nusaybin'de bir sokağa çıkma yasağı vardı. Ve Mardin Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle görüşme yaptık. Kendileri de oradaki o çatışma bölgesinden çok sayıda kedinin öldüğüne dair bilgileri aldıklarını aktardılar. Ve şimdi Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin barınağından çıktık ancak bugünkü programımız aslında bizim Roboski'ye hareket etmekti. Roboski'ye hareket edemedik. Yaptığımız tüm görüşmeler sonuçsuz kaldı. Çünkü şöyle anladım, milletvekilleriyle yaptığımız görüşmelerde de biz Roboski'ye ulaşamayacağımızı anladık. Çünkü Cizre'de süren şeyler, çatışma ve savaş koşulları çok ciddi şekilde ulaşımı bile etkilemiş, engellemiş durumda.
Yani Kürdistan'daki bu savaş koşulları çok ciddi anlamda gündelik hayatı sekteye uğratıyor. Seyahat özgürlüğünde insanların çok ciddi kısıtlıyor. Biz bugün Roboski'de 4 sene önce 34 insanla birlikte 59 tane katırın da katledildiği o devletin savaş uçakları tarafından gerçekleştirilen katliamda oradaki insanların acılarını paylaşmak ve oradan katliam mahallinden, suç mahallinden tüm Türkiye'ye vicdanet çağrısı yapmak için oraya gitmek istiyorduk, dayanışmak için oraya gitmek istiyorduk ama dediğim gibi biz oraya ulaşamadık. Mardin'deyiz. İlk olarak buradaki barınağı ziyaret ettik. Dediğim gibi Nusaybin'de çok sayıda hayvanın da öldüğünü belediye yetkilileri bize bildirdi. Barınakta şu anda çok bir sıkıntı yok ama dediğim gibi buradaki savaş koşulları gündelik hayatı etkilediği gibi belediyelerin, yerel yönetimlerin hayvanlara yönelik vermeye çalıştığı hizmetleri de etkilemiş durumda. Bu konuda büyük yetkilileri bu bilgiyi aktardılar. Yarın ve ondan sonraki gün Silvan'daki hayvan barınağını ziyaret edeceğiz. Çünkü Silvan'da da biliyorsun 12 günlük bir sokağa çıkma yasağında, biz oradaki barınaktan da haber alamadık. Daha sonra da Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin barınağını ziyaret edeceğiz ve görüşmeler gerçekleştireceğiz. Son derece ağır koşullarda kolu bacağı kopmuş, yüzü parçalanmış kedilerin Büyükşehir Belediyesi barınağına sevk edildiğini biliyoruz. İnsanlarla birlikte Kürdistan'da hayvanlar da doğa da katlediliyor ve bunun için biz uluslararası dayanışma çağrısını yaptığımız transnasyonel dayanışma çağrısına devam edeceğiz. Şöyle söyleyeyim, Hayvan Hakları İzleme Komitesi ve Yeryüzüne Özgürlük olarak yaptığımız transnasyonel çağrıya Tiflis'ten ve bugün de Tel Aviv'den İsrail yanıt geldi. Türk konsoloslukları önünde hayvan hakları savunucuları, anarşistler ve diğer duyarlı muhalif kesimler Türkiye'yi protesto etmeye başladı ve bu çağrıda biz devam edeceğiz. Çünkü yasak kaldırılmıyor ısrarla, çok ciddi bir katliam yapılıyor. Cenazeler bile ailelere teslim edilmiyor ve Sur için konuşacak olursam eğer çok ciddi bir, yani gündelik hayat çok ciddi şekilde etkileyen durum söz konusu. İnsanlar resmen ateş sesleri arasında, bomba sesleri arasında yaşamaya çalışıyor. Dediğim gibi bu durum hayvanları da etkiliyor. Son derece.
Burak bizi duyabiliyor mu?
Alo.
<clears throat> Burak, şunu sormak istiyorum. Sen de son olarak o durumdan bahsettin aslında.
Hı hı.
Çok zor ve çok gerçekten insani açıdan da zorlayan şartlar söz konusu. İnsanların öldüğü, cenazelerin yerde kaldığı, 3 aylık bebeklerin katledildiği bir konjonktürde siz orada Hayvan Hakları İzleme Komitesi olarak bulunuyorsunuz.
Evet.
İnsanlarla da temas kuruyorsunuz elbet. İnsanların yaklaşımı ne oluyor?
Hı hı.
Yani bir de burada hayvanlar var dediğinizde nasıl Yaklaşımlarla, nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz?
Açıkçası Utku, yani Kürdistan'daki bu savaş dediğim gibi insanlar yani son noktada şu anda yani insanların sonuçta iradesi, kararlılığı ya da hisleri, duyguları lastiğe döndürülmüş şekilde devlet tarafından. İnsanların dediğim gibi tahammülü yok. Biz açıkçası sadece mama bırakıp geçtik mahallelere. Çünkü gerçekten çok hassas günlerden geçiyoruz. İnsanlar dediğim gibi cenazeler işte teslim edilmiyor. Çok ciddi bir katliam var. Biz açıkçası sadece yerel yönetimler nezdinde görüşmeler gerçekleştiriyoruz. İnsanlarla sadece hayatlarına dair ya da neler yaşadıklarına dair sohbet, muhabbet ediyoruz. Acılarını dinliyoruz, yaşadıkları dramlara tanık oluyoruz. Dışında ama yani ben açıkçası bu kadar
Evet, Burak.
bir dönemde hayvan hakkından açıkçası ben bahsedemedim. Yani buradan yanlış anlaşılmasın. Hayvan haklarıyla insan hakları bu şekilde ayırmıyoruz birbirinden. Bizim için eş değerde hiçbir farkı yok. Ama dediğim gibi çok hassas bir bölge, zaten çok gergin. Yani çıkıp da sadece mama bırakıyoruz dediğim gibi ama hayvanlar da işte nasıl diye insanlara ben soramadım. Yani soramıyorum. Sadece belediye yetkilileriyle ya da işte buradaki dostlarımızla, iletişim içinde olduğumuz insanlarla durumu şey yapıyoruz, durumu inceliyoruz. Ama onun dışında dediğim gibi yani ben çok bir şey söyleyemedim çünkü durum gerçekten çok ağır koşullar altında insanlar yaşıyor.
Peki Burak Özgüner, teşekkür ediyoruz vakit ayırdığın için.
İyi yayınlar.
Anlattıklarını, aktardıkların için sağ ol. Hayvan Hakları İzleme Komitesi Koordinatörü Burak Özgüner telefon attığımızdaydı. Hayvan Hakları Savunucuları ve Yeryüzüne Özgürlük Derneği çatışmalı bölgelere gitti. Burak da aktardı. Çok zor şartlar altında orada yaşam mücadelesi veren insanlardan bahsediliyor. Orada sokaklara mama bıraktılar ve oradaki durumu hayvan hakları açısından da gözlemlemek ve uluslararası bir çağrıda bulunmak üzere oradaydılar. Biz de onların bu hafta sonu gezisinin, hafta sonu ziyaretlerinin ardından durum değerlendirmelerini aldık diyelim, devam edelim.